Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda evlerinizdeki ya da iş yerlerinizdeki eskimiş, kirlenmiş, pas tutmuş tuvalet taşları nasıl temizlenir onu göstereceğim. Öncelikle tuvalet taşımızın üzerine iyicene cif döküyoruz. Sonra üzerine fay döküyoruz. Daha sonra biraz çamaşır suyu döküyoruz. Bu deterjanların hepsini döktükten sonra bir fırçayla güzelce böyle sindirsin diye üzerine iyicene dağıtıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat bekledikten sonra tekrar bir fırça ile güzelce sindirerek temizlemeye çalışıyoruz. İçine sinen kir gördüğünüz gibi atmaya başladı. Güzelce fırçaladıktan sonra birazdan suyumuzu döküp tuvalet taşımızı tertemiz hale getireceğiz. Gördüğünüz gibi az önceki tuvalet taşı şöyle kiri hepsi attı. Şimdi suyumuzu döküyoruz. Son haline bakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taş pırıl pırıl oldu. Bunu üstelik sadece yarım saat uyguladığım halde. Siz daha fazla uygularsanız, daha fazla beklerseniz daha güzel olur. Tuvalet taşımız cam gibi oldu. Arkadaşlar videomu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.